Oluşturuyorum zaten. Ben kendime ev yapayım. Şöyle. Şöyle ev yapayım kendime. Kapısını da yapayım ama. Hemen kapısını da yapacağım. Kapısını. Burada benim yatağım var. Burada benim oturma sandalyem var. Benim burada masam var. Burada benim ikinci yedek sandalyem var. Oturmak için misafir sandalyesi. Ve de böyle bir yok. Ve de şöyle etrafını böyle yapıyorum. Evimin etrafını böyle yapıyorum. Ve evimin kapısını da koyacağım. Bir çek. Ve evimin de böyle açılan bir kapısı var. Bitti. Ana bak nasıl ev oldu.
Çok güzel. Burası kimin evi?
Örümcek adamın.
Hmm. Allah. Hepsi döküldü. Şey ne yapıyor? Süperman. Çok kızgın bakıyor ya.
Süpermen. Süpermen.
Bir kızgın kızgın. Arkadan Batman, önden Süperman, Ironman de düşmüş. Onlar ona yemeğe mi geliyorlar?
Aa, dur.
Ne yapıyorlar?
Anne ama bak bu da geç kalmış gelmeye, tamam mı?
He.
Geç kalmış bu da gelmeye. Kaç saattir yürüyorum bu yoldan. Ya hala gelemedim. Ya sen yarım saattir bu yoldan yürüyorum. Gelemedim. Aa! Sonunda geldim be. Hayat.
Al. <laughs> Ne oldu, düştü mü? Heh, dursun orada. Otursun. Dur ben oturtayım onu ben. Bu ne? Bu kimdi Bora? Bu kim?
Bu özel kahramanlardı. Özel kahraman.
Yorulmuş bunlar artık. Herhalde kahramanlığa ara vermek için. Değil mi? Spider-Man'e mi geldiler? Ne yaptılar?
Bu zaten iyice yorulmuş bakayım.
Ama dur. Ama bak ne yapacak şimdi.
Bu bak yan gelmiş yatmış.
Ana şuna bak. Çok komik olacak. Ana bak. Böyle yapıyor sonra indiriyor. Sonra uyat kopya. Uyat kopya geliyor.
Kopya. Aa, evet.
Kopya.
Ne yapıyorlar? Engel olmaya mı çalışıyorlar? Ne yapıyorlar?
Anne çizgi filmde öyle oluyordu ya.
Evet.
Yanlışlıkla kendisi <laughs> kopyalıyordu.
Kopyalıyorlar. Bir bakayım. Evet.
Kopyalıyordu. İki kopya.
Evet.
Anne video çek. Şöyle bak.
Bir de şu var.
Anne bak.
Allah hepsi düştü. Şunu oturtayım şey yapayım derken. Böyle de bir kadın kahramanımız da var yani. Değil mi Boracığım?
Evet.
Şunu durdurmamışsın.
Anne ama bu ortasından lazer atabiliyordu. Anne bak şimdi.
Ha.
Buşuk buşuk buşuk. Ejderha geliyor.
Evet. Nereye geliyor ejderha?
Dur anne şimdi bak. Burada bir şey var, ben bulacağım. Ha. Anne dur bak. Bak çok komik.
Bunlar ne yapıyor peki burada? Boracığım ayakta.
<laughs>
Kokteyle mi geldiler? Ne yaptılar? Bu oturuyor.
<laughs> O keyfine bak.
Bunun keyfi yerinde.
Anne anne şuna bak.
Bunlar ayakta. Bunlar da karşıda bekliyor.
Anne şuna bak. Ateş attı ejderha.
He, ateş.
Sonra yanıyor burası.
Yanıyor. Allah, Batman'in kanatları tutuşacak. Uçsun çabuk.
Anne uçak onun uçma özelliğini bunlar aldı bile.
Yanacak şimdi Batman. Pış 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 diye.
Anne şuna bak.
Allah yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Kurtarın beni, yanıyorum.
Anne uç.
Yanıyorum, yanıyorum.